Evet arkadaşlar, bugün hasta muayene serimize devam ediyoruz. Hasta muayene serimizin ikinci bölümünde gözle muayene, inspeksiyon dediğimiz bir muayene şekli. Tabii hastayı o şekilde düzgün tamamını makatın muayene edebilmek için uygun bir pozisyon ve uygun bir ortam gerekir, uygun bir ışık gerekir. Biz proktolojik masada bu işi yapıyoruz ama eğer yoksa proktolojik masa mutlaka diz dirsek pozisyonunda yapmak lazım. Ve buna inspeksiyona bakarken de oradaki herhangi bir kitlenin, bir makat deformitesinin, işte oradaki bir kaşıntı izinin, ıslaklığın, perineyle yani ön taraflı olan mesafenin mutlaka değerlendirilmesi lazım. Burada özellikle baktığımız şey bir cilt hastalığı olabilir, bir işte kıl yoğunluğu olabilir, kalçanın şekli olabilir. Bunların hepsinin bir hastalıkla veya bir disfonksiyonla, dışkılama bozukluğuyla bağlantısı var. En önemli şeyler burada baktığımız herhangi bir kitle, bir meme var mı yok mu veya makatta herhangi bir deformite var mı, bir ameliyat izi var mı? Bunları özellikle kontrol etmek lazım ve bunlarla ilgili hastaya da eğer anamnezde aldıysanız bunlarla ilgili de detaylı sorgulama yapmak lazım. Ve buradaki delikleri, işte kitleleri vesaire kaçırmamak lazım. Onun için de iyi bir ortam ve iyi bir proktolojik masa lazım. İyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.